Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Müge Anlı'da yaşanan Alime Toprak konusu aydınlığa kavuşmuştu. Alime Toprak kocasını öldürdüğünü itiraf etti. Ardından cezaevine gönderilmişti. Bunun için cezası beklenen Alime Toprak'ın olayında son gelişme oldu. Ne kadar doğru olduğu bilinmiyor ama sosyal medyada Alime'nin yakınlarından biri Alime Toprak cezaevinde intihar etmeye kalkıştı dedi. Psikolojisi bozulan aldığı tepkilerden ve çocuklarından ayrı olduğu için yaşamına son vermek istemiş, hastaneye götürülen Alime Toprak'tan şu an bir haber yok. İnşallah Alime Toprak iyidir. Bu olay önümüzdeki programda Müge Anlı'da açıklanır. Evet arkadaşlar, sizler de düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz. Haberimiz sona erdi. Kanalımıza abone olarak destek olabilirsiniz. Hoşça kalın.